Sizin için oluşturduğum tablo işte. Burada tüm geometrik alt öğrenme alanları mevcut. Buna bakmak daha faydalı diye düşünüyorum ben. Yine birbiriyle ilişkili olanları özellikle aynı renk yaptım. Mesela biz birinci sınıfta üçgen, kare, dikdörtgen ve çemberi veriyoruz. İkinci sınıfta ek olarak ne veriyoruz? Daireyi veriyoruz. Peki yine ikinci sınıfta ben geometrik cisimlere başlamıştım. Yani geometrik cisimlerin adlandırılmasına başlamıştım. Çocuğa bu küp diyoruz, bu kare prizma, bu dikdörtgen prizma, üçgen prizma, küre, silindir diye geometrik cisimlerin isimlerini söylüyorum. Ama koniye girmiyorum. Koniyi üçüncü sınıfta veriyorum arkadaşlar. Bu da ayrıntılı bir bilgi. Bunu da unutmayalım, olur mu? Ben ikinci sınıfta simetrik şekle giriyorum. Yani simetri konusuna girdim artık. Simetrik şekil olarak gösteriyorum. Üçüncü sınıfta simetri doğrusunu veriyorum. Dördüncü sınıfta da ayna simetrisini veriyorum. Ben cetvel kullanmaya ne zaman başlıyorum? Üçüncü sınıfta başlıyorum. Pergel, iletki ve gönye kullanımına da dördüncü sınıfta başlıyorum arkadaşlar. Peki ben dar açı, dik açı, geniş açı olayını ne zaman veriyorum? Dördüncü sınıfta veriyorum. Peki bu açıdır, bu noktadır, bu doğrudur, bu ışındır dediğim yer neresi? Üçüncü sınıf, unutmayalım, tamam mı? Bunlar da bizim karşılaştırmalı yine çalışacağınız kağıt. Bu kağıtlar çok önemli, bu tablolar çok önemli. Dediğim gibi buradan açıp sadece geometriyi bunun üzerinden bile tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Kazanı falan okumanıza hiç gerek yok. Peki devam edelim. İşte her yıl soru gelen, inşallah bu sene de gelecek olan yer. Neredeyse her yıl soru bekliyoruz ve her yılda geliyor arkadaşlar. Bizi şaşırtmıyorlar. Bu yılda ben yüzde doksan geleceğine inanıyorum. O zaman çocuklardaki geometrik düşüncenin gelişimine bir beraber bakalım sizlerle. Ee, Van Hiele'nin biliyorsunuz ki ortaya koyduğu geometrik düşünce düzeyleri var. Biz şimdi bu düzeylere bakacağız arkadaşlar sizlerle. Peki arkadaşlar, ilkokulda bizi ilgilendiren düzeyler ne aslında? Bizim için ilkokulda birinci düzey, ikinci düzey ve üçüncü düzey aslında bizi kapsıyor. Geriye kalan dördüncü ve beşinci düzey biraz daha işte ortaokul, lise, hatta daha üst seviyeleri kapsadığı için bize oradan soru gelmiyor. Bize gelse gelse arkadaşlar dediğim gibi ya düzey birden soru soruyorlar, ya düzey ikiden soru soruyorlar ya da düzey üçten soru soruyorlar. Öncelikle bunu bilelim. Ve bu üçüne daha çok ağırlık verelim. Bu üçünü unutmayalım. Bu üçünü karşılaştıralım en çok sizinle, tamam mı? Peki devam edelim şimdi. Arkadaşlar şimdi bu düşünme düzeylerinin, düşünce düzeylerinin hiyerarşik olduğunu unutmuyoruz. Yani birinci düzeyi çocuk halletmeden ikinci düzeye geçemiyor. İkinci düzeyi halletmeden üçüncü düzeye geçemiyor. Çünkü niye? Şöyle düşünün. Ben birinci sınıf çocuğu direkt üçüncü sınıf atlatabilir miyim ya da direkt lise düzeyini atlatabilir miyim? Çok zor değil mi? Önce o şunu atlatabilirim ama atlatabilmem için çocuğun işte birden beşe kadar atıyorum o kazanımları elde etmiş olduğunu görmem lazım. Eğer elde etmişse onu geçiririm. Yani burada yaş ya da olgunluk önemli değil. Çocuğun eğitim seviyesi önemli.
Çocuk eğer birinci düzeydeki ve ikinci düzeydeki bilgileri yapabiliyorsa evet artık üçüncü düzeye geçebilir diyorum. İlla yaşlanmasına, on beş yaşına gelmesine, otuz yaşına gelmesine gerek yok. Burada yaş ve olgunluk önemli değil. Çocuğa verilen eğitimin niteliği önemli. Tamam, bunu unutmayın lütfen. Peki devam edelim. Evet, şimdi görsel dönem düzey bir neymiş bakalım. Çocuklar, çocukların bu böyle en basit düzeyde öğrendikleri dönem arkadaşlar. Yani görsel olarak tanıyor, hani ezbere öğrenme gibi düşünün. Hani sayma işleminde ezbere sayma vardı ya, çocuk sayıları görünce tanıyordu. Bu beş diyordu, bu dokuz diyordu ama düzenli bir sayma yapamıyordu. Bu da onun gibi aslında. Çocuk şunu görüyor. Ha diyor bu çember diyor. Şekli ezberlemiş. Logografik dönemdeki gibi düşünün yani. Ha diyor bu üçgen diyor. Bu kare diyor. Bu da dikdörtgen diyor. Peki diyorum çemberin özelliği ne diyorum? Bilmiyor. Üçgenin özelliği ne diyorum? Bilmiyor. Yani bunun üç tane kenarı var, üç tane köşesi var. İşte bunun dört köşesi var, dört kenarı var falan diye. Yani özellikleri hakkında bir bilgisi yok çocuğun. Sadece görünüşünü tanıyor. Tamam mıdır arkadaşlar? Logografik dönem yani kısacası. Ne yapmış? Sembol olarak gözünde canlandırmış, resmetmiş o kadar. Bir de benzetme yapabiliyor. Şimdi bunun şeklini biliyor ya. Aa diyor öğretmenim bu aynı tekerleğe benziyor diyor. Hani onun gibi düşün. Ya da aa, öğretmenim bu aynı güneşe benziyor. Güneş gibi yuvarlak diyor. Bu kadar. Ama özelliklerini biliyor mu ya da özellikler arasında ilişki kurabiliyor mu arkadaşlar? Hayır, kuramıyor. Bu kadar basit. Bu bizim birinci düzeyimiz, görsel dönem diyoruz. Devam ediyorum. Geldik ikinci düzeye, analitik dönem dediğimiz dönem. Artık burada bakın ne yapıyor? Analiz etmeye başlıyor yavaş yavaş. Yani özelliklerini de biliyor. Ha diyor bu üçgen diyor. Evet ben bunu tanıyorum ama diyor bunun özelliğini de biliyorum diyor. Mesela diyor bu köşe diyor, bu kenar diyor. Üçgenin üç tane kenarı, üç tane köşesi var diyor. Ama özellikler arasında bir şey bağlantı kuramıyor. Yani şunu yapamıyor çocuk. Karenin de dört köşesi, dört kenarı var. Dikdörtgenin de dört köşesi, dört kenarı var. Bunlar arasında nasıl bir benzerlik var acaba diye bunlar arasında bir ilişki kuramıyor şu an. Sadece bunları ayrı ayrı özelliklerini söylüyor. Yani bir karenin de aslında işte özel bir dörtgen olduğunu falan farkında değil arkadaşlar. Ne yapıldığını ve de ne yapamadığını iyi bilin. Olur mu? Yani özelliklerini biliyor ama özellikler arasında ilişki kuramıyor. Tamam mı? Peki devam edelim. Üçüncü düzeye bakalım. Artık ilişki kurabilecek mi? Artık hem şekillerin özelliklerini söylüyor hem de şekillerin özellikleri arasında ilişkiler kurmaya başlıyor bu çocuk. Yani kareyi inceliyor, bakıyor, diyor ki ha diyor bunun diyor dört köşesi dört kenarı var diyor. Dikdörtgene bakıyor, evet bunun da dört köşesi dört kenarı var diyor. Demek ki diyor kare aslında özel bir dikdörtgenmiş diyor. Bunu yavaş yavaş anlıyor artık. Bakın bunu artık yapabiliyor.
Birinci ve ikinci düzeyde bunu yapabiliyor muydu? Yapamıyordu ama üçüncü düzeyde artık e, özellikler arasında ilişki kurabiliyor, bağlantı kurabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda şekilleri özelliklerine göre sıralayabiliyor, gruplandırabiliyor, sınıflandırma yapabiliyor. Hatta bakın sınıflandırma örneği aldım burada. Mesela üç kenarı ve üç köşesi olanları boyayalım diyor. Çocuk burada üç köşesi ve üç kenarı olanları ayırt ediyor, tanıyor ve bunları sınıflandırmış oluyor aslında gibi. Bizim için işte bu üç düzey önemli ve üçü de çok kolay. Görsel düzeyde sadece görsel olarak tanıyor, özelliklerini bilmiyor. İkinci düzeyde analitik dediğimiz dönemde arkadaşlar çocuk sadece özelliklerini biliyor ama özellikler arasında ilişki kuramıyor. Yani karenin hala özel bir dikdörtgen olduğunu, dörtgen olduğunu farkında değil. Ee, üçüncü düzeyde artık bunları yapabiliyor. Yani artık şekilleri tanıyor, şekillerin özelliklerini biliyor, şekillerin özellikleri arasında ne yapıyor? İlişki kurabiliyor arkadaşlar. Bizim için bu ilk üç önemli. Üçüncü düzeyde aldığınız etkinlik örnekler kaçıncı sınıfta başlıyor hocam? Hocam bunları biz birinci sınıfta veriyoruz. Niye? Çünkü biz e, özelliklerini bu kenar, bu köşe diye özelliklerini anlatıyoruz birinci sınıfta. İşte bu üçgen diyoruz. Üçgenin üç kenarı var, üç köşesi var şeklinde özelliklerini söylüyoruz. Ama bu kadar detaya girmezler. Yani ÖSYM size bunu sormaz. Tamam mı? O kadar detay düşünmeyin hocalarım. Vallahi detayda boğulmayın. Geldik dördüncü düzeye. Bakın bunu biz bile anlamayacağız. Çünkü diyor ki burada ispat yapıyor diyor. Yani ispat yapabilir mi ilkokul düzeyinde bir çocuk? İspat yapamaz değil mi? Bakın ne diyor? Aksiyom, teorem, tanımlara bağlı olarak yapılan bir ispatın anlam ve önemini kavrayabilir diyor. Hatta tümden gelimle başka teoremleri ispatlar falan diyor. Bu ilkokulla ilgili bir kazanım mı sizce çocuklarda dördüncüde? Hayır, bunu bizim çocuklarımız yapamaz. Bu da en ileri dönem artık. Bakın beşinci düzey. Çocuk soyut çıkarım, çıkarımlar yapıyor. Aksiyomatik sistemler falan yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Ne dediğini ben de anlamıyorum yani. Bayağı üst düzeydeler. Dolayısıyla bizi burada ilgilendiren neymiş arkadaşlar? İlk üç düzey. Bize zaten hep ilk üç düzeyi soruyor. Sorarsa yine ilk üç düzeyi sorar. Tamam mı? Peki bununla ilgili hemen örnekler çözelim. Evet. Van Hiele geometrik düşünme düzeyleri dikkate alındığında ilkokul dördüncü sınıfı bitirmiş bir öğrencinin aşağıdaki becerilerden hangisini kazanması iki bin on sekiz programına göre mümkün değildir? Evet. İlk üç düzey bizim için ilkokul seviyesiydi. Unutmayın. Dar, dik, geniş ve doğru açıyı bilir. Geometri tahtasında farklı ikizkenar üçgenleri oluşturması. Verilen çokgenler arasında kareye benzeyenleri ve benzemeyenleri ayırt etmesi. Karenin çevresini hesaplayabilmesi. Karenin kenarları ile köşegeni arasında oransal ilişki kurabilmesi. Bu aslında bizim kazanımlarımızla ilgili bir soru. Van Hiele ile ne yaptık? Bunu e, bağlantı kurduk.
Evet, oransal ilişki yok demiştim hep bastıra bastıra bugün dersleri anlatırken. Arkadaşlar biz ilkokul dört seviyesinde oransal ilişki kurdurmuyorduk zaten, değil mi? Peki hepiniz zaten doğru yaptığınız için geçtim hemen, açıklama yapmıyorum. Yukarıdaki açıklamaları yapan bir öğrenci Van Hiele'ye göre, arkadaşlar bu arada Van Hiele mi Van Hiele mi bilmiyorum. Herkes farklı okuyor bunu. <laughs> Ben de kafama göre artık hangisine yakın gelirse onu söylüyorum. Van Hiele'ye göre hangi geometrik düşünme düzeyi içerisinde yer alır? Evet, bu çocuk ne yapıyor bakın? Kare özel bir dikdörtgendir diyor. Yani özellikler arasında demek ki ilişki kurabilmiş. Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir diyor. Bakın özellikleri de söyleyebiliyor. Dikdörtgenin kareden farkı iki kenarın uzun, iki kenarının ise kısa olmasıdır diyor. Bakın dikdörtgenle kare arasında bir bağlantı kuruyor. O zaman kaçıncı düzey bu? üç, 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 süpersiniz. Üçüncü düzey. Peki devam edelim. Yukarıda açıklamaları yapabilen bir öğrenci Van Hiele'nin geometrik düşünme düzeylerine göre en az hangi düzeyde olmalıdır? Dikkat gerektiren tuzak bir soru. Evet, birazdan mola vereceğim bu arada. Bitirelim sorularımızı. Zaman çok hızlı akıyor ya. Nasıl bu kadar hızlı geçiyor ben anlamıyorum. Ne çabuk geçti ders. Cevaplar geliyor. Evet, herkes C, C, C diyor. Bakalım. C diyen de var, B diyen de var. İşte bu tuzak soru dediğim buradan geliyor aslında. Şimdi arkadaşlar kare aynı zamanda bir eşkenar dörtgendir demiş. Çocuk burada e, özellikler arasında ilişki mi kurmuş? Bu kaçıncı düzeydir? Bu bizim için söyleyin. Yazın siz de. Bir numara kaçıncı düzey? Heh, üçüncü düzey değil mi? Özellikler arasında ilişki kuruyor. Peki çemberin kenar ve köşesi yoktur diyor. Sadece özellik söylemiş. Özellikleri nerede, kaçıncı seviyede söylüyordu? İkinci düzeyde söylüyordu. Peki dikdörtgenler paralel kenarın tüm özelliklerini taşır. Bu nedenle dikdörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır diyor. Yani yine özellikler arasında ilişki mi kurmuş? Bu da üçüncü düzey. Çocuklar en az hangi düzeyde olması gerekiyor? Çocuklar diyorum, çok özür dilerim. Hocalarım e, en az hangi düzeyde olması gerekiyor? Şimdi iki diyenler için soruyorum. Bu çocuk ikinci düzeyde olursa üçüncü düzeyde olanları yapabilir mi ya da söyleyebilir mi arkadaşlar? Söyleyemez. Bu kişi en az üçüncü düzeyde olmalı ki hem bu üçüncü düzeydekileri söylesin hem ikinci düzeydekini söyleyebilsin. Anlaşıldı mı? Tuzak soru dememin nedeni bu.